Doğru mu söylüyorsun Zeliş?
Abla?
Ya teyze.
Ne oldu?
Ay.
Buldular buldular. Selin ablayı buldular.
Vallahi mı?
Vallahi artık emin ellerde.
Ay. Peki sağlığı nasıl acaba?
Yani yatırmışlar hemen hastaneye. Galiba yoğun bakımdaymış.
Olsun olsun. Ya Selin abla atlatır.
Ay geçmiş olsun. Ay ne kadar dua ettim bir bilsen. Ay. Ay.
İyi yaptın teyzem. Bak kabul oldu işte.
Ya Mesut abi ne sevinmiştir ha.
Sırf o mu? Herkes sevinmiştir. Ay çok şükür, ya Rabbi.
Şükür şükür. Vallahi aman.
Oh, adağım vardı. Helva kavuracaktım bak.
Adağı varmış. Ha, bak.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı başkomiserim.
Anlaşıldı başkomiserim.
Bu işin burada bittiğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Daha bilmedi zaten. Oğlunu yakalayalım, o zaman bitecek.
Giray'ı zor yakalarsınız Hüsnü Başkomiserim. Kedi gibidir o, dokuz canlı.
Halis, aynaya bakınca hiç utanmıyor musun? Bir zamanlar devletin polisiydin. Şimdi zenginlerin maymunu olmuşsun.
Hayat işte. Ne yaparsın?
Gökay, sen benimle geliyorsun.
Tamam başkomiserim.
Nevbahar Hanım da bizimle. Halis'i diğer aracı alın. Arkadan bizi takip edin. Doğru savcılığa gidiyoruz hadi.
Anlaşıldı başkomiserim.
Hadi binin araçlara. Hadi.
Sen Enver'in ekibindensin. Alışık olman lazım böyle operasyonlara. Anladın mı ne yapacağını Baki?
Anladım anlamasına da istediğin iş kolay iş değil.
Yoksa parayı mı beğenmedin?
Mesele o değil. Polisle dalaşmak sıkıntı.
Hayda! Polis dediğin iki tane genç memur. Bu mu korkutuyor seni? Madem öyle, alayım parayı.
Dur bakalım dur. Yaparız gerekeni. Sen merak etme.
Güzel.
Bizdeki testlere göre iç kanama riski artık yok. Oksijen desteğini kestiğimizde uyanmasını bekleyeceğiz.
Uyanacak ama değil mi hocam? Bir risk yok yani.
Sanmıyorum. Ama yine de gözünü açmadan bir şey diyemem. Bir iki saate kadar keseceğiz desteği. Hep beraber göreceğiz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Duydun mu? Açacaksın gözünü. Öyle dedi. Açmak zorundasın zaten. Başka şansın yok. Hep diyordun ya bana, korkutuyorsun beni, gidiyorsun geliyorsun falan. Ben sana böylesini yapmadım. Bu kadarını ben bile yapmadım. Geleceksin bana. Gelmek zorundasın. Çok borçlandın Selin. Ömrümden aldın gittin. Şimdi gelip yerine koyacaksın. Başka şansın yok. Duyuyorsun değil mi?
Baba? Baba Selin abla?
Çok şükür aslanım.
Allah'ım çok şükür.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim ben.
Sen dur arabada.
Halis Bey geçmiş olsun.
Eyvallah. Nevbahar Hanım'ı kurtardınız mı?
Arkadaşlar halledecek. Baki Başkan bizzat ilgileniyor.
Sinem, Sinem, Sinem çok acil ambulans istiyorum. Yaralılar var, çok çabuk, yaralılar var, çok çabuk.
Baba uyanacak mı şimdi?
Şş, bekle bekle.
Elini oynattı. Elini oynattı baba.
Dur dur gör, gördüm.
Oynatıyor.
Selin beni duyuyor musun? Hastanedesin. Sakin ol.
Mesut.
Seni bekliyor burada.
Selin canım buradayım bak.
Mesut. Buradasın.
Gayet iyisin. Biraz dinlendireceğiz seni. Sonra normal odaya alacağız. Var mı bir isteğin?
Yok hocam, sağ olun. Sağ olun.
Hmm. Selin canım buradayım bak.
Mesut.
Bu kadar işte ya. Bu kadar. Uyandı işte ya.
Annem nerede lan?
İşler istediğimiz gibi gitmedi.
Sizden annemi kurtarmanızı istedim. Halis'i getirmişsiniz.
Nevbahar Hanım maalesef vuruldu.
Lan! Ne diyorsun lan sen? Öldü mü lan?
Bilmiyoruz. Polisle çatıştığını gördük.
Kiminle lan? Hangi polisle lan? Ha?
Asayiş ekibinin başkomiseri. Hüsnü Çoban. Anneni o vurdu.
E, e, emin misin?
Eminim.
Allah'ın belası! Nasıl vurur lan annemi? Nasıl yapar? Lan nasıl yapar lan bunu?
Evvel profesyoneldi. Şimdiki ekip de belli ki öyle.
Parası olan ekip çok baba. Pis işlerini yaptırmaya öyle bir alışmışlar ki. Halis de bile öyle başlamamış mı mesaileri?
Doğru. O da kaçtı ha. Kim bilir hangi delikten çıkartacak bir dahaki sefere başını. Ha Hüsnü?
Çıkar, o da çıkar. Giray da çıkar. Ne diyeyim baba, bitmiyorlar ki. Olan bize oluyor her seferinde.
Nevbahar Hanım meselesi canını sıktı değil mi?
Nasıl sıkmasın baba? Birini vurmak indirmek zaten tatsız. Bir de kadın olunca, anne olunca.
Anne diyorsun. Ama sen ateş etmesen o seni bitirecekmiş Hüsnü.
Orası öyle de ne bileyim usta.
Bizim de bildiklerimiz var Hüsnü. O araçta sen olmasan Nevbahar'ı almak için iki memurumuzu şehit edeceklerdi.
Çocuklar hafif yaralı. Sayende kardeşim.
Bak seni biliyorum, vicdanını biliyorum. Ama o kadın arkasından böyle üzülmeni hak etmiyor.
Kendini suçlama, olur mu?
Olur baba. Olur, elimden geleni yaparım. Usta ne yaptınız? Selin nasıl?
Açtı gözünü şükür usta. Bir yaramazlık yok. Alacaklar birazdan normal odaya. Haber vereyim dedim.
Çok şükür ya.
Oh be. Nihayet iyi bir haber geldi be kardeşim.
Görebildin mi sen Mesut? Yanına girebildin mi?
Yok baba, daha değil. Odaya geçince işte.
Biz de ilk fırsatta oradayız kardeşim. Çok selamımızı söyle.
Tabii tabii, baş üstüne. Siz ne yaptınız Giray falan?
Anlatırım gelince. Tatsız biraz konuşuruz.
Sen bunları boş ver şimdi ya. Selin'e de bir şey belli etme. Huzursuz etme kızı, tamam mı?
Tamam baba tamam. Merak etme.